Bugün tanıtacağımız diğer ürünümüz yine Bosch Professional serisinin bir ürünü. Yani bu su terazisi. Çin üretimi bir ürün. Bunun yeşil seride de olanı var. Yani yeşil seride de olanı var ama onun metal değil. Bu kısımlar metal değil. O plastik ve görece olarak fiyat olarak biraz daha uygun. Şimdi tip olarak yeşil seriyle benziyor ancak ayrıştığı noktalar bu düştüğünde buralarında korumaları var. Burada asma yerleri var. Bir de burada metali tutabilmesi için mıknatısları var. Şimdi 3 yerden görülebildiğiniz yeri var. Yani kalite anlamında herhangi bir sıkıntısı yok. Buradan da görebiliyorsunuz. Yani adamlar buradan da yapmışlar. Dediğim gibi yani çok bir alternatifi de yok yani 25 santimetre yani 250 milimetre uzunluğunda. Bunun çok bir alternatifi de yok ama çok kaliteli bir ürün. Yani kalitesini elinize aldığınızda hissediyorsunuz. Şu anda fiyatları 800-900 lira gibi gidiyor. Yani Ağustos ayında, 2025 Ağustos ayında tavsiye ederim. Biraz daha küçük olsaydı daha mı iyi olurdu? Bilemiyorum. Biraz daha küçükleri var. Yani Bosch'un yok da Milwaukee'nin falan var. Yani bu şekilde.